Herkese merhaba. Sizlere MOBLEDU uygulamasının nasıl kullanıldığından bahsediyor olacağım. Öncelikle uygulamayı ilk açtığımız zaman karşımıza dokümanlar ekranı gelmekte. Bu ekranda sizin tüm konuşma ekranlarınıza gelen tüm kullanıcılardan veya sizin gönderdiğiniz tüm dokümanların toplu bir şekilde listelendiği bir ekrandır. Bu ekrandan hızlıca size gelen içerikleri, yani konuşmanıza gelen içerikleri görüntüleyebilir veya quiz sorularını cevaplayabilirsiniz. Bu ekranda ikinci sekmemiz olan duvar sekmesinde bir okulunuza ait bir sosyal duvar gibi düşünebilirsiniz. Bu ekrandan çeşitli içerikler paylaşıp bunları veya başkalarının paylaştığı içeriklere like edebilir veya yorum atabilirsiniz. Bir sosyal duvar olarak işlev görmekte bu ekranımızda. Şimdi konuşmalar ekranına gelecek olursak bu ekranda 3 tane sekmemiz var. Birincisi mesaj kutusu, ikincisi sınıf sekmesi, üçüncüsü veli sekmesi. Eğer veli entegrasyonu yoksa bu ekranın çok fazla bir işlevi olmuyor. Normal şartlarda eğer veli entegrasyonu varsa kurumunuzun buradaki sınıflarda öğretmenler ve velilerin olduğu gruplar oluyor ve öğretmenlerle veliler bir şekilde irtibat kurmuş oluyor bu sayede. Birinci ekranda da bu ilk mesaj kutusunda sizin bireysel olarak kullanıcılarla yaptığınız konuşmalar yer almakta. Eğer yeni bir kullanıcıya bireysel mesaj atmak isterseniz sol üstteki ikona basarak istediğiniz kişiyi seçerek ona mesaj gönderebilirsiniz. İkinci sekmemiz sınıflar sekmesinde sizin içinde bulunduğunuz tüm sınıflara ait otomatik açılan gruplar karşınıza gelmekte. Bunlar birer chat ekranı gibi çalışmakta. Aşina olduğunuz WhatsApp uygulamasına benzer şekilde. Buraya hem text olarak hem görsel içerikler gönderebilirsiniz. Bir örnek vermek gerekirse şu anda ben öğretmen hesabıyla giriş yaptım ama bir öğrenci olduğumuzu düşünürsek örneğin takıldığımız bir sorudan fotoğraf çekip göndermek istiyoruz. Şu soruyu seçtiğimizi düşünelim. Öğrenci olarak direkt resim gönder dediğimizi farz edelim. Burada normalde öğrencinin konu seçmesi zorunlu değil. Öğretmenler içerik gönderirken konu seçmek zorunda. Ama biz şimdi öğretmen hesabıyla girdiğimiz için bir tane konu seçelim. Seçtik. Direkt gönder diyoruz. Sorumuz şu anda sınıf grubuna iletildi. Burada bu sınıftaki olan herkes bu konu tabii ki bu içeriklere erişebiliyor. Toplu bir WhatsApp grubu gibi düşünebilirsiniz. Öğretmen olarak bu soru sizin ekranınıza düştüğü zaman tıklayıp açtığınız zaman bunu cevapla dediğinizde karşınıza bir kayıt ekranı geliyor. Bu kayıt ekranında kayıda bastığınız zaman biz bir yandan sizin sesinizi kaydederken bir yanda da ekranda yaptığınız çizimler eş zamanlı olarak kaydolmakta. Sol alttaki butona bastığınız zaman değişik renklerde kalemler seçebilir veya fosforlu kalem seçebilir veya silgiyi seçip temizleme işlemi yapabilirsiniz.
Şu an telefon ekranından girildiği için karşınıza böyle bir dikey bir ekran geldi. Eğer iPad'den veya tabletten giriş yapıyor olsaydınız daha büyük ve yatay bir ekran karşınıza çıkıyor olacaktı. İçerik anlatmayı bitirdiğiniz zaman kaydı durdurup gönder dediğinizde karşınıza başka ekstra seçenekler geliyor. Örneğin sorunun cevabı gibi veya zorluk seviyesi gibi. Konu seçildiği için bir daha seçmenize gerek kalmıyor. İsterseniz açıklama da yazabilirsiniz opsiyonel olarak. Bunu gönder dediğiniz zaman gene sınıf grubunuza bu içerik gönderilmiş oluyor. İçerik gönderildiği zaman örneğin bir öğrenci buna tıkladığı zaman karşısına bu şekilde bir izleme ekranı geliyor. Oynat dediği zaman bizim az önce yaptığımız çizimler senkron bir şekilde oynamaya başlıyor ekranda.
Bastığınız zaman biz bir yandan sizin sesiniz kaydederken bir yanda da ekranda yaptığınız çizimler
Eş zamanlı olarak kaydolmakta.
bir yandan hem sizin sesiniz oynuyor, sesiniz duyuluyor, hem de bir yandan bu çizimlerin senkron bir şekilde oynuyor.
Sol alttaki butona bastığınız zaman değişik renklerde kalemler seçebilir veya fosforlu kalem seçebilir veya silgiyi seçip temizleme işlemi yapabilirsiniz.
Bu arada bu izlediğiniz kayıt aslında bir video kaydı değil. Yani biz bir MP4 transferi, bir video transferi yapmıyoruz.
Şu an telefon ekranından girildiği için karşınıza böyle bir dikey bir ekran geldi.
Bize özgü bir formatımız var, Mobvid isimli.
Eğer iPad'den veya tabletten giriş yapıyor olsaydınız daha büyük ve yatay bir ekran karşınıza çıkıyor olacaktı.
Bu Mobvid isimli özel video formatı diyebileceğimiz format sayesinde normal bir videonun çok daha küçük boyutlarında içerikler göndermemiz mümkün hale geliyor.
İçerik anlatmayı bitirdiğiniz zaman
Örneğin bir dakikalık bir videoyu siz telefondan çektiğiniz zaman yaklaşık 100 MB tutarken bugün bizim az önceki ekran üzerinden yaptığınız bir dakikalık bir içerik yaklaşık yarım megabayt veya maksimum 1 megabayt tutmakta. Dolayısıyla çok rahat bir şekilde yüzlerce binlerce soruyu telefonunuzdan gönderip alıp hem kotanızı tüketmeden hem de cihazdaki hafızanızı tüketmeden sistemi kullanabiliyorsunuz. En büyük avantajlarından bir tanesi bu. Bunun dışında bu ekranda isterseniz daha önce gönderdiğiniz dokümanlardan arama yaparak sağ alttaki butona basıp şuradan kameranın yanındaki butona basıp buradan filtreleme yapıp istediğiniz daha önce sizin hazırladığınız bir içeriği tekrardan çözerek veya isterseniz direkt cevabı göndererek ekrana aktarabiliyorsunuz. Bu da aslında sizin dijital arşivinizi bir kere oluşturduktan sonra defalarca kullanabilmenizi sağlıyor olacak. Bunun dışında eğer öğrenciden soru gelmiyorsa örneğin, yani öğrencilerin bu sistemde illaki soru sorması şart değil. Siz de öğrencilere sorular atabilirsiniz. Dahası bu soruları birer quiz sorusu olarak da atabilirsiniz. Öğrencilerin çözmesi yani istediğiniz şekilde. Örneğin yine bir doküman seçip buna Mobvid oluştur dediğinizde bunun çözümünü de yapalım üzerine. Diyelim ki işaretlemelerinizi yaptınız. Cevabı çözdünüz. Bitirdiniz. Bunu gönder dediğiniz zaman ilk satırdaki içerik türü kısmına eğer quiz'i işaretlerseniz diğer alanları doldurup konusunu da seçelim.
Bunu gönder dediğiniz zaman bunu quiz olarak seçtiğiniz için dikkat ederseniz sorunun altına şıklar çıktı. Öğrenci ekranlarından sisteme girdiğiniz zaman öğrenci hesabından bu şıklar tabii ki işaretlenmemiş olarak geliyor olacak ve öğrenci şıkkı işaretlemeden çözümü izleyemiyor olacak. Yani tıklayıp açtığı zaman karşısına şıklarını işaretleyebileceği bir ekran geliyor olacak. Çözümü izleyemeyecek. Ne zaman ki soruyu işaretlerse ondan sonra cevabınızı, sizin yaptığınız çözümü izleyebiliyor olacak.
Bunu da yapalım üzerine.
Az önce yaptığınız çözümü.
Diyelim ki işaretlemelerinizi yaptınız. Cevabı çözdünüz.
Dolayısıyla siz öğrencilerin soru sormasını beklemeden onlara quiz soruları hazırlayıp gönderebiliyor olacaksınız. Aynı zamanda siz öğretmen olarak da bu şıklar kısmının üzerine bastığınız zaman bunlara hangi öğrencinin ne cevap verdiğini görebiliyor olacaksınız. Bir diğer avantajı da bu. Örneğin bu soruya baktığınız zaman kimlerin çözdüğünü görebiliyoruz gibi. Bu arada size gelen herhangi bir soruyu tablette çözmeye eğer çalışırsanız ekran yeterince büyük olduğu için rahatlıkla sorunun çözümü ekrana sığıyor olacaktır. Yalnız telefon ekranında bazı soruların çözümü telefon ekranı üzerine işaretleme yaparak çözmeye yeterli olmayabilir. Bu durumda şöyle bir çözüm söz konusu. Örneğin size bir soru geldi ve soru dediğiniz gibi biraz uzun, telefon ekrana sığmayacak bir soru. Bunu hemen bir kağıda çözümünü yapıp kağıdın üzerindeki çözümün fotoğrafını çekip üzerine de anlatım yapmanız mümkün. Örneğin size yine bir soru geldiğini farz edelim. Cevapla dediniz. Karşınıza bu ekran geldi. Bunun üzerine bir kayıt yapmaktan ziyade şuradaki alt kısımdaki fotoğraf çekme ikonuna yine basarak fotoğrafımızdan seçiyor olalım. Örneğin şöyle bir çözüm fotoğrafını seçip yine isterseniz bunun üzerine sesli ve yazılı bir şekilde soruyu nasıl çözdüğünüzü detaylı olarak anlatıp kullanıcının, öğrencinin daha rahat anlamasını sağlayacak şekilde bir içerik hazırlayıp sisteme gönderebilirsiniz. Diğer bütün işlemler yine az önce yaptığımız gibi devam ediyor olacak. Böylece bir telefon ekranından bile gayet uzun sorularda bile rahatlıkla içerikler hazırlayıp bunları çözüp öğrencilerinize paylaşabiliyor olacaksınız. Böyle bir avantajı da var. Yine aynı şekilde quiz soruda da sisteme gönderirken sormak istediğiniz sorunun cevabı eğer direkt üzerine sığmayacak eğer gibi ise gene fotoğraf çekme kısmından önce cevabınızı seçip Mobvid oluştur deyip yine az önce yaptığımız gibi anlatmayı yaptık diyelim ki çözüm kağıdının üzerinden.
Bunu bitirdik. Gönder demek istiyoruz ama şöyle bir durum var. Ben bunu eğer quiz olarak gönderirsem öğrenci direkt cevap kağıdını göreceği için aslında hani yaptığınız çözümü göreceği için cevabı da görmüş olacak aslında. Bunu engellemek adına şu ikinci satırda bulunan soru orijinal resmi seç kısmı var. Buradan sorunun orijinal fotoğrafını da seçiyoruz. Yani biz çözümü az önce fotoğrafını çekip üzerine anlatmıştık. Ama bunu öğrencilerin görmemesi adına biz sorunun kendisini seçiyoruz. Bunu seçtikten sonra yine konusunu seçelim. Kümeler olsun, çok problem değil. Gönder diyelim. Bunu gönderdiğimizde öğrenciler yine cevabı işaretlemedikleri zaman tıklayıp açtıklarında bunun sadece orijinal kısmı, soru kısmını görüyor olacaklar. Sizin bu ikinci sekmedeki çözüm kısmını göremiyor olacaklar şıkkı işaretlemeden. Şıkkı işaretledikten sonra ise artık iki sekmede aktif hale gelecek ve sizin yolladığınız quizin cevap çözüm videosunu da izleyebiliyor olacaklar. Böyle de bir pratik yöntemle dediğim gibi gene cevabı uzun olan soruların bile çok pratik bir şekilde telefon üzerinden quiz olarak göndermenizi sağlayabiliyoruz. Chat ekranı ile ilgili başka neler söyleyebiliriz? Örneğin fotoğrafın üzerine basılı tuttuğun zaman mesaj detayına git deyip görünme listesiyle alakalı bilgilere erişebilirsiniz. Kendi mesajınızı kimlerin gördüğüne dair. Örneğin ilk iki kullanıcı görmüş, diğerleri henüz bu mesajı görmemiş şeklinde. Veya üzerine yine basılı tutup herhangi bir mesajın kopyalayabilirsiniz. Ya da bir fotoğrafın üzerine basılı tuttuğunuz zaman resmi kaydet diyebilirsiniz. Kendinize direkt fotoğraf albümünüze bunu fotoğraf olarak kaydedebilirsiniz. Veya mesajı silmek isterseniz silebilirsiniz gibi opsiyonlarımız mevcut. Bu chat ekranımız ve soru gönderme alma ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Az önce yine gönderdiğimiz tüm dokümanların ana sayfaya düştüğünü görüyorsunuz ilk açtığımız sayfada. Dediğim gibi buradan da pratik bir şekilde öğrenciler ya da öğretmenler bütün içeriklere bakabiliyor olacaklar. MOBLEDU aynı zamanda bir ödev modülüne sahip. Bu ödev modülü sayesinde öğrencilerinize gerek doküman içeren, gerek test içeren ödevler verebiliyorsunuz ve bunların takibini yapabiliyorsunuz. Örneğin yeni bir ödev oluşturmak istediğiniz zaman tek yani bir ödevin altına birden fazla ödev kalemi ekleyerek bir ödev oluşturabiliyorsunuz. Örneğin şuradan klasör ikonuna bastığımız zaman size 3 tane seçenek sunuyor. İsterseniz bir resim seçip bir resmin üzerindeki bilgileri ödev olarak verebilirsiniz. İsterseniz bir dosya yükleyebilirsiniz. PDF, Excel, Word vesaire gibi. Ya da isterseniz eğer kurumunuz MOBLEDU ile bir test entegrasyonu yaptıysa bizim sisteme aktardığımız testleriniz üzerinden bir test seçip bu testi bir sınıfa ödev olarak atayabilirsiniz. Örneğin test seç diyelim. Bizim sisteme taradığımız bir kitabınız olsun. Bu kitabın içindeki konulardan bir tanesini seçip Ödev kalemi ekle deyip daha sonra devam deyip buradan istediğiniz bir sınıfı seçip veya birden fazla sınıfı seçip devam deyip bir ödev son tarihi verip örneğin pazartesi gününe olsun bu ödev. Bir de ödev başlığı girerek hafta sonu ödevi diyelim. Bu ödevi öğrencilerinize ödev olarak atayabilirsiniz. Şimdi daha önce atanmış ödevlerden mesela bir tanesini inceleyelim. Hafta sonu ödevi demişiz. Bu hafta sonu ödevin içerisinde 5 tane farklı kalem yer almakta. Bu arada herhangi bir ödev kaleminde de şunu isteyebiliyorsunuz öğrenciden. Bu ödev kalemi öğrenci bir cevap yükleyerek, yani örneğin bir doküman yükleyerek cevaplasın, tamamlasın diyebiliyorsunuz. Böyle ödev kaleminin altına zaten dosya gerekli diye yazmakta. Örneğin şu ikinci dokümanı açalım. Burada bir PDF eki varmış. Bunu indir diyelim. Bunu biz yüklemişiz. Yani okul olarak yüklemiş öğretmen. Okunması için örneğin hücre zarından madde geçişiyle alakalı bir PDF yüklenmiş. Bu arada bu tip dokümanların her bir tanesi için, yani bir doküman yüklediğiniz zaman bunun öğrenciler tarafından indirilip indirilmediğini veya indirildiyse kaç dakika bakıldığının hepsinin tek tek loglarına bakabiliyorsunuz. Örneğin bu ekranda öğrenci listesi dediğiniz zaman bütün öğrencilerin dosyayı indirip indirmediği, indirdiyse kaç defa açıp kaç defa baktığını görebiliyorsunuz. Veya öğrenci bir cevap dokümanı yüklediyse, örneğin burada öğrenci bir Excel yüklemiş. Bu Excel'in açıp içeriğine bakabiliyorsunuz öğrencinin yüklediği cevabı. Aynı zamanda öğrenci listesine direkt ana ekrandan öğrenci listesine baktığınız zaman hangi öğrencinin kaç adımı tamamladığını, örneğin Tara Nelson 5 adımdan 2 tanesini tamamlamış. Tıklayıp baktığınız zaman 2 adımın bitirdiğini, 3 adımın hala mor renkli olarak devam ettiğini görebiliyorsunuz. Veya tek bir ödev kalemin bazında da örneğin gene şuna tıklayalım. Az önce yaptığımız gibi tek bir kalem bazında öğrencilerin neler yaptığını kontrol edebiliyorsunuz. Bunun dışında az önce bahsettiğim test entegrasyonuna sahipseniz ve bir test ödev verdiyseniz buna tıklayıp bu test ödevi hangi öğrencinin kaç doğru kaç yanlış yaptığını kontrol edebiliyorsunuz. Örneğin yine ilk öğrenciyi açtığınız zaman karşınıza böyle bir ekran geliyor. Burada öğrenci ekranı olarak eğer öğrenci hesabından giriş yaparsanız da şıklar işaretlenmemiş olarak geliyor ve öğrenciler şıkları işaretliyorlar ödevi bitirmek için. Siz bu öğrencinin hangi soruyu doğru hangi soruyu yanlış yaptığını görebiliyorsunuz. Hatta isterseniz bir çözüm videosu da bu soruyu ekleyip böylece hani daha çok öğrencilerin yanlış yaptığı sorular hangileri ise onların cevaplarını çözüm videosu olarak sisteme yükleyebiliyorsunuz. Veya kullanıcıların tümüne bakıp bu soruyu hangi kullanıcı hangi cevabı işaretlemiş onu görebiliyorsunuz. Böyle de bir test ödev verme modülümüz de mevcut.
MobLedu'da bir de eğitim modülümüz söz konusu. Bu eğitim modülüyle siz okulunuza, eğitim kurumunuza dair eğitim içerikleri hazırlayıp bu eğitim içeriklerini öğrencilerle paylaşabiliyorsunuz. Örneğin bir tanesini tıklayıp içeriğine bakalım. Burada bazı eğitim siteleri vardır. Ücretli bir şekilde eğitimler satın alabildiğiniz. Orada belki görmüşsünüzdür daha önce. Step by step size herhangi bir konuyu anlatırlar. Çok kısa kısa parçalar halinde. Buradaki aslında biraz da formatı bu olmasını istedik. Hani kısa kısa parçalar halinde bir konuyu anlatıp pratik bir şekilde öğrencinize bunu sunabilmek imkanını ortaya çıkartmak istedik. Burada eğitim adımlarını tamamen siz oluşturuyorsunuz. Örneğin buna düzenle dediğimiz zaman yeni bir içerik eklemek istediğinizi düşünelim bu eğitime. Yeni içerik ekle dediğiniz zaman sizin karşınıza 4 tane opsiyon çıkartıyor. Bir tanesi resim ekle. Yani siz bir eğitim adımı olarak sadece bir resim koyabilirsiniz öğrencinin bakması için, yani bir görsel vesaire. Bir quiz sorusu ekleyebilirsiniz. Aynı chat ekranında olduğu gibi bu eğitim adımında öğrenci bir soruyu cevaplasın, yani şıkkı işaretlesin, sonra çözümünü izlesin, sonra sıradaki adıma geçsin diyebilirsiniz. Mobvid ekle diyebilirsiniz. Yani klasik manada az önce chat ekranında yine gösterdiğimiz gibi bir Mobvid video içeriği oluşturup bunu paylaşabilirsiniz. Böylece öğrenci onu izler ve sıradaki adıma geçer. Ya da direkt video ekleyebilirsiniz. Bu video ekleme yalnız şöyle oluyor. Direkt buraya bir videoyu, MP4 videoyu upload etme şeklinde değil de sizin zaten bir şekilde bir yerlerde duran bir MP4 video içeriğiniz varsa öğrencilerle paylaştığınız, bunun linkini sisteme ekleyerek video ekleyebiliyorsunuz. Böylece tek bir adımdan oluşan bir eğitim oluşturabildiğiniz gibi isterseniz bu 4 değişik türdeki eğitim adımlarından istediğiniz kadarını hibrit bir şekilde ortaya koyup isterseniz 20 adımlı, bunun 5 tanesi resim, 5 tanesi quiz, 5 tanesi Mobvid içeriği gibi değişik değişik içerik tiplerinden içerikler oluşturup bir eğitim hazırlayarak öğrencilerle paylaşabilirsiniz. Biz var olana bakalım isterseniz mesela bir tanesine. Örneğin birinci adım bir Mobvid anlatımıymış. Bunu tıklayıp açtığınız zaman bir kümeler konusundan bir miktar anlatım söz konusu.
Kümeler.
Dediğim gibi bu çok kısa kısa videolar da olabilir ki aslında biz onu arzuluyoruz. Aynı o yurt dışı eğitim sitelerinde olduğu gibi 3-5 dakikayı geçmeyen videolar halinde olursa çok daha pratik olacağını düşünüyoruz. Böyle bir içerik burada söz konusuymuş. Örneğin ikinci adım bir örnek soruymuş. Bir örnek soru çözülmüş. Gene bir Mobvid formatında ve burada dikkat ettiyseniz ekran yatay bir şekilde açılıyor burada. Çünkü biz bunu bir tabletten hazırlamışız. Normal klasik dikey telefon ekranından ziyade gördüğünüz gibi yatay bir şekilde açıldı.
Bunu kapatalım. Üçüncü soru mesela bir öğrencinin çözmesi üzerine hazırlanmış bir quiz sorusuymuş. Yani öğrenci bunu açtığı zaman karşısına bir cevaplama ekranı gelecek. O cevaplama ekranını işaretledikten sonra karşısına bu video geliyor olacak. Burada dördüncü adımda da bir tane video eklemişiz. İnternetten bir deneme amaçlı bulduğumuz bir videoyu koymuştuk. Bu videoyu açtığım zaman normal klasik bir video oynuyor olacak sistemde. Bu arada bu eğitim modülünün şöyle bir avantajı var kurumumuz açısından. Öğrenci herhangi bir adımı bitirmeden diğerine geçemiyor. Dahası eğer bir video içeriği varsa burada, bu MOFIT olabilir ya da normal MP4 de olabilir. Bu videoyu ileri sararak atlamaya çalışırsa gene biz buna izin vermiyoruz. Sıradaki adıma geçemiyor. Yani bir videonun en az %80'ini ileri sarmadan izlemesi gerekiyor ki bir dahaki adıma geçebilsin. Siz yine öğretmen olarak şu mor istatistikler ikonu var üst kısımda bulunan. Bu mor istatistikler ikonuna bastığınız zaman hangi öğrencinin kaç adım tamamladığını eğitimde görebiliyorsunuz. Örneğin Tara Nelson'a 4 adımın 3'ünü tamamlamış. Veya içerikler listesinde herhangi bir içeriği kimlerin ne yaptığını görebiliyorsunuz. Örneğin bir soru içeriği ise, bu bir quiz içeriği ise hangi öğrenciler bunu cevaplamış, ne kadarını izlemiş, daha sonra çözüm videosunu izlemiş mi ve ne cevap vermiş, doğru mu yanlış mı cevap vermiş, bunların hepsini görebiliyorsunuz. Dolayısıyla klasik anlamda bir video atıp o videoyu izlemesini istemekten ziyade eğer kendi içeriklerinizi bu şekilde oluşturursanız adeta bir kendi eğitim portalinizi ortaya çıkartmış oluyorsunuz. Böyle de bir eğitim modülümüz söz konusu. En son olarak size takvim modülünden bahsediyor olacağım. Takvim modülünde okulunuzla alakalı herhangi bir akademik takvimi buraya işleyebilir. Ders saatlerinizi ayarlayabilir. Hatta eğer o ders saatinde bir uzaktan görüşme olacaksa Zoom, Microsoft Teams vesaire başka bir vasıtayla bunların toplantı linklerini ekleyip sınıflarla paylaşabilirsiniz. Böylece eklediğiniz ders içeriklerini burada görebiliyorsunuz veya herhangi bir güne tıkladığınız zaman burada aylık görünüm vardı az önce. Bir gün içerisindeki hangi saatte ne olduğunu buradan liste halinde görebiliyorsunuz veya şuradan liste ikonuna geçtiğiniz zaman liste halinde veya saatlik bazda takibini yapabiliyorsunuz. Bunlar eklendiği zaman kullanıcılara gene bildirim gidiyor. Bildirim üzerinden ne olduğunu görmüş oluyorlar. Dediğim gibi buradan da isterseniz akademik takviminizi, ders saatlerinizi vesaire sisteme ekleyebilirsiniz.